Her zaman halkımıza açıktır. Bazen sosyal medyada belki takip edebilirsiniz. Şanlıurfa'nın ne sorunu varsa sürekli sahadayız. Bazı burada sosyal medyadaki arkadaşlarımız takip edenler iyi bilir. Şu andaki bazı belediye başkanları, milletvekilleri, siyasi il başkanları bu Ramazan günde gelir yatarken, Ramazan günde yatarken 11, 12, 1'e kadar yatarken biz Şanlıurfa'nın yarısını dolaşıyor, Urfa'nın sorunlarını dile getiriyoruz. Hiç kimse davet etmedi. Her yıl siz davet ediyorsunuz. Biz elimizden geleni herkesin yanında olmaya devam edeceğiz. Engeller Spor Kulübü Başkanı var. Ankara'da bir maç yapılmış. Süper Lig'e çıktı.
Onun için Anavatan Partisi, gençlerimiz belki o zamanında yetişmediler. Anavatan Partisi'nin Türkiye'ye çok emeği vardı ve çok yüksek oranda bir projeleri vardır. Şu anda bulunan iktidar, AK Parti iktidarı hala da ve hala da Anavatan Partisi'nin öğrencilerimize ceza mı yazacaksınız? Şu anda mevsimlik işçilerimiz başladılar gitmeye Şanlıurfa'dan diğer başka illere çalışmaya, herkes kendi ekmeğini kazanmaya gidiyorlar. Çiftçilerimize bir destek vermeleri lazım. Ve Şanlıurfa'mıza güzel bir destek, güzel bir sorunlarını en güzel çalışmalar yürütmeleri lazım. Ve Şanlıurfa'mıza AK Parti'nin %65, %70'lerde oy almıştı. Onları seçmişler. Ankara'ya gönderdiler ki Şanlıurfa'nın tüm sorunlarını çözmek için. Gidip koltukta oturmak için değil. Şu andaki 14 tane milletvekillerimiz Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin koltuğunda oturmuşlar. Şanlıurfa'nın sorunlarını hiçbir zaman siz gördünüz mü? Bir milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsüne çıkıp Şanlıurfa'nın tüm sorunlarını gündeme getirdi mi?
Partisi Allah'ın izniyle her konuda halkın yanında, halkın hizmetinin emrindedir. Bizler de Anavatan Partisi İl Başkanı olarak her zaman emrinizdedir, yanınızdadır. Sahada olacağız. Biz yani çok şeyler bu parti için çok yani bazı bedeller de ödedik, bedeller de verdik. Yani çok sıkıntılar da yaşadık nedir partimiz için. Evet, yani güzel bir toplantımız oldu tabii ki bayram öncesi ilçe başkanlarımızla, değerli misafirlerimizle, gençlik kollarımızdan ekibimizle bir araya geldik. Değerli katılımcılarla bir araya geldik, il başkanımızla birlikte. Allah'ın izniyle inşallah daha çalışmalarımız güzel bir şekilde olacak. Bizim amacımız Şanlıurfa'nın sorunlarını dile getirmek, Şanlıurfa'nın bütün eksiklerini birebir il başkanımızla, teşkilat başkanlarımızla, ilçe başkanlarımızla istişare ederek Allah'ın izniyle Şanlıurfa'nın sorunlarını hepsini tek tek anlatmaya, çözmeye çalışacağız tabii ki. Bunları biz çalışırken sahada olduğumuz sürece birilerinin tabii rahatsızlığı olanlar var. Daha rahatsız olacaklar tabii ki bu saatten sonra. Fazlasıyla olacak Ramazan'da, bayramdan sonra.
Tabii ki Anavatan bir geçmişi olan var. Bizim hizmetimiz zaten yıllardır Şanlıurfa halkımız, kamuoyumuz iyi biliyor. Allah'ın izniyle dediğimiz gibi bu gençlerimiz de ilçe başkanlarımız da sahada güçlü bir şekilde burada tüm gelen değerli misafirlerimize, ilçe başkanlarımıza, kadın kollarımıza, herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Buradan tüm Şanlıurfa halkımızın Ramazan Bayramı'nı kutluyorum.
Başkanımız Sayın Halil Aslan Bey, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, ilçe başkanlarımız, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün Anavatan Partisi olarak istişare toplantımızı gerçekleştirdik ve toplantımız çok güzel ve olumlu bir şekilde, verimli bir şekilde toplantımızı gerçekleştirdik. Toplantımız, amacımız bayram sonrası tabii Şanlıurfa'nın tüm sorunlarını gündeme getirmek için ve Şanlıurfa'mızın tüm halkımızın sesi olacağız. Halkımızın tüm sorunlarını gündeme getireceğiz ve sahada ineceğiz. Tabii ki Şanlıurfa'nın birçok sorunu şu anda ortadadır. Şu anda belediye başkanlarımız bu yerel seçimlerden bu yana gerçekten ve gerçekten ilçe belediyeler başkanlarımız olsun çalışmaları ben yeterli bulmuyorum. Gerek Büyükşehir Belediye Başkanı da çalışmasında onu da yeterli bulmuyorum. Yani tüm halkımızın sorunlarını gidermelerini bekliyorum. Anavatan Partisi'nin gücünü herkese göstereceğiz. Önümüzde Ramazan bayramıdır. Şimdiden ben Şanlıurfalı hemşerilerimizin bayramlarını kutluyorum. Saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.